Noel nedir? Noel kutlamanın hükmüne geçmeden önce onların bu konuda yaptığı tanımı sizlere okumak istiyorum. Noel her yıl 25 Aralık tarihinde İsa'nın doğumunun kutlandığı Hristiyan bayramı. Kutlamalar 24 Aralık'ta Noel arifesiyle başlar ve bazı ülkelerde 26 Aralık akşamına kadar devam eder. Ermeni Kilisesi gibi bazı Doğu Ortodoks kiliseleri Julien takviminde 25 Aralık'a denk gelen 6 Ocağı Noel olarak kutlarlar. Evet, gördüğünüz gibi Noel yani yılbaşı Hristiyanların Hazreti İsa'nın doğum günüdür diye kutladıkları bir Hristiyan bayramıdır. Evet, tekrar altını çizerek söylüyorum, bir Hristiyan bayramıdır. Ben Müslümanım diyen birinin kafirlerin arzu ve isteklerine uyarak onların bayramını kutlaması kesinlikle caiz değildir. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor: Sana gelen ilimden sonra hala onların arzu ve isteklerine uyacak olursan o zaman muhakkak ki sen de zalimlerden olursun. Rabbimiz bize gerek onların bayramlarını kutlamakla, gerekse başka adetlerini yapmakla olsun, onların yaptıklarını yaptığımız takdirde bizim de zalimlerden olacağımızı bize haber veriyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyor ki, kim bir kavme benzemeye çalışırsa o da onlardandır. Evet, gördüğünüz gibi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her ne şekilde olursa olsun onların yaptığını yapmak suretiyle başka kavimlere benzemeye çalışanın onlardan olacağını açık bir şekilde haber vermiştir. Noel yani yılbaşını kutlamak demek onların sayısını çoğaltmak demektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda şöyle buyurmaktadır: Kim bir kavmin karartısını çoğaltırsa o da onlardandır. Ve kim bir kavmin amelinden razı olursa onların amellerinde ortaktır. Şunu unutma, yılbaşını kutlarsan Hristiyanlara benzeyeceğin ve onların sayısını çoğaltacağın için sen de onlardan olursun. Hristiyan bayramı olan yılbaşını kutlama ve başkalarının da kutlamalarına engel ol. Çünkü sen Müslümansın.